Meselenin hallolmasına çok sevindim.
Bir söyledim. Murat'ın suratı turşudan pekmeze döndü. Yani Murat Hoca'nın.
Bilezik de tam zamanında ortaya çıktı. Değil mi?
Bilezik mi?
Ay, bilezik mi dedim?
Ha?
Aa, bir an aklım Nesrin Hanım'ın bileziğine gitti.
Nesrin Hanım'ın bileziği. Ona bir şey olmuş belli. Ne oldu?
Bu sabah kayboldu.
Aa, dur söyleme. Anladım ben. Böyle birden pat diye içeri girdi Nesrin Hanım. Böyle elini kolunu sallaya sallaya böyle kaş göz oynuyor falan bana bakın diye. Neredeyse bileziği insanların gözüne sokacaktı. Ondaki cadısı var ya, o da beni aldı mutfağa kapadı. Niçin?
Acaba...
Tam üstüne bastın. Bilezik için. Ben aldım sandılar değil mi? Ha? İç ettim diye düşündüler bileziği.
Yok, sevinmiştir bulundu diye. Hani kayboldu ya.
Kayboldu. Kaybolduysa hasreti yapıştır. Oh ne rahat. Nesrin Hanım, Nakiye, Murat Hoca, Levent Bey. Hoca! Hoca!
Şimdi ne oldu?
Bu evde heyecan hiç bitmiyor.
Hoca! Bu evde ne var ne yok ki her şeyi bilmek istiyorum. Özellikle senin incik boncuklarını. Ben sesime nasıl çalışacağım ya? Bir şey kayboldu hasret. Bir şey çalındı hasret. Çamura izi kalsın. Ah ne rahat. Bu evde neyden kaç tane var hepsini yazıp verin bana. Kaç tane bilezik, kaç tane yüzük, kaç tane kahya. Belli olmaz yarın öbür gün kahya kaybolur, hasret yaptı dersiniz. Dolaptaki dolmaların sayısına kadar hepsini bir bir istiyorum.
Dolapta dolma mı var Nakiye?
Ay, aman be, lafın gelişi işte. Cıvıklık yapma.
Ay, bir dakika. Evet, bir envanter gerçekten çıkarmak gerekli. Lazım, lazım.
Sen? Sen de mi öyle düşündün? Düşündün tabii. Kaşla göz arasında dedin. Hasret kaptı götürdü malı dedin değil mi? Ha? Demedim de. Düşünmedim de. Demedim de. Dedin mi demedin mi? Ne susuyorsun? Bana bak, sana söylüyorum.
Kız, Hanger Allah canını almasın.
Ay çok güzel olmuş.
Kız, okulda da onun resimleri çok güzeldi. Hep notları ondu.
Aman ilkokulu 3 sene okumuşluğum var. Ne notu ne onu. Ben kendini yetiştirmiş bir insanım. İçimde var. Elim yatkın. Gözümün gördüğü, gönlümün seçtiği hep manalı, hep manalı. İçine de hissiyat katınca ki o bende var. İşte öyle birden çıkıveriyor ortaya. Öyle düşünmüyorum. Kendiliğinden. Heh.
Geçmiş olsun Burhan.
Kavuştun evine çok şükür.
Sağ olun hanımlar. Soranlar da sağ olsun, sorduranlar da. Şurup gibi günler diliyorum size. Papatya dolusu sevgiler.
İyi hadi.
Gülnaz.
Ha babam.
Benim sedef katmalı nerede? Bulamadım.
Ha o mu? Aman babam kim bilir nereye kaldırdım. Şimdi hatırlayamadım. Bir ara arar bulurum.
Adamlara Kemani Burhan var dememle anında okeyi yapıştırdılar aga. Bu gece çalacağız yani ha? Çalmak ne kelime, ortalığı inleteceğiz Allah'ım.
Anam burnum iç kokusu alıyor.
Hadi başka kapıya, sana dükkan kapalı.
Aman yapma be kopra menajer. Az solistini mi bu afra tafra? E sen de bir şey söyle be Cihan Civan'ım.
Bakacağız.
2 saattir bekliyorum. Konuş. İki çift laf et diye.
Bu çok rahatsız edici ama.
Hem bana hırsız muamelesi yap, hem de bu çok rahatsız edici ama de.
Sana hırsız muamelesi... Yanlış anladım. Aklımdan geçmedi desem...
Anladım. Düşünemedim diyorum. Öyle hemen yaptığı yapıştırdım diyorum. Hadi affettim seni be. Görüşürüz.
Bomba! Masterpiece bir iş bu Gülnaz. Zaten bu evde sanatı olmayan yok.
Hasret hariç. Ama yazık kız üzüldü be sanatını gösteremeyince. E benim yerime şarkıya çıkınca profesöre rezil oldu. Ama bu kopranın pok yemesi. Kız ne bilsin.
Burhan Baba, akşama kum kapı kucak açmış seni bekler. Kucakta da bol levan.
Kalbimi kıra kıra mı gideceksiniz lan?
Zamanında bacaklarını kırmalıydım ama büyüklük cepte kalsın. Patron benim canım, yersen.
Aman yedim yuttum.
Tamam, yeter.
Hadi bakalım.
Hadi gidiyoruz Kumkapı hep beraber.
Sen evde kalıyorsun.
Ne yapacağım evde baba?
Ders kitaplarına bak anlarsın kara kaçan.
Hadi yürüyün.
Baba.
Oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir gün bu eve gizlice gireceğim kimin aklına gelirdi?
Gizlice mi?
Arka kapıdan. Fazla vaktini almayacağım. Annen, onu bu tuhaflıktan nasıl geri döndüreceğimi bilmiyorum. Sen de yardım etmiyorsun. Elinde ne kalacağının farkına varmalı. Yoksa çok zor duruma düşecek.
Sen paradan mı söz ediyorsun?
Bölünmekten söz ediyorum. Boşanmak ikiye bölünmek demek. Bu her zaman iki parçanın da eşit olacağı anlamına gelmiyor.
Annemin kendine fazlasıyla yetecek parası var.
Ben de bundan bahsediyorum. Ona iyi bak. Elindeki yarımla yaşamayı bilmiyor.
İnanamıyorum, yatırmamış.
Konu neydi efendim?
Ethem hesaba para yatırmamış. Onu arayayım diye yapıyorum.
Ethem Bey'in sekreterini arasanız.
Bu Ethem'i aramaktan daha kötü bir şey.
Annenle konuşabilseydim, beni sakince dinleyebilseydi.
Bir daha denemekten ne zarar gelir?
Ah. Ah, Nakiyem.
Ethem Beyciğim.
Bu evde bir tek sen beni özlüyorsun biliyor musun?
Öyle demeyin Ethem Beyciğim ya. Murat olsun, Nesrin Hanım olsun. Siz nasılsınız?
Nasıl görünüyorum? Turp gibi değil mi?
Şahane.
<laughs>
Gördüğünüz gibi yaptığınız iş gereği en özel bilgilerimi sizinle paylaşmak durumundayım. Bugüne kadar beni şüpheye düşürecek hiçbir şey yapmadınız. Ama benden ilk eksi puanınızı aldınız.
Öyle mi?
Sadece gelir giderler değil, evdeki her konuya hakim olmanızı beklerdim. Mesela şu bilezik meselesi. Daha iyi halledebilirdiniz. Kız ortalıkta bas bas bağırmadan önce.
Haklısınız efendim. Daha dikkatli olacağım.
Ay, ölümü görün mutfağa giderim. En sevdiğiniz yalancı dolmadan pişirdim. Vallahi yemeden göndermem.
Bak, söz konusu olan senin yalancı dolmansa buna asla hayır diyemem.
Hadi.
Ethem, ne işin var burada?
Ben dolma pişirmiştim de mutfakta bir tabak ikram.
Olmaz.
Anne, abartma lütfen.
Ay ne abartması canım? Böyle habersiz gelmeler, mutfakta dolma yemeler. Olmaz diyorum, olmaz.
Annenin her zamanki kuralları Murat. Aile efradı mutfakta yemek yiyemez. Hele söz konusu olan akşam yemeği ise geçiştirilmesine imkan yoktur.
Evet efendim. Bu ailenin bireyleri her akşam benim soframda yemek yerler. Onun dışında sadece davetliler.
E o zaman bizim masamızda yer. Benim davetlim olur.
Biz devam edelim Sayma Hanım.
Bari bir lokmacık yeseydiniz ya.
İştahımı sonra yasaklıyorum. Nesrin Hanım'ın sofrasını.